Şimdi
Can güvenliğimiz tehlikede oğlum biz bu, bunlarla.
anneanne dün senin anneanne dün seninle ilgili e, telefonlar gelmişti biliyorsun.
Anladın mı? Ha, evet.
Dediler ya evin varmış.
Dört tane ev. Neredeymiş dört tane ev? Göstersinler. Göstersinler.
Yani bunu bu, bunu Nesibe söylesin istersen. Nesibe.
E, e, tamam, dört tane ev göstersinler de.
Buyurun.
Var mı anneannenin?
Yok. Bak o kızım.
Dur an, dur Nesibe'ye sordum.
Ee, şöyle, e, ben Tayfun'la evlenmeden önce benim evim vardı, annemin evi vardı ve anneannemin
Ha Nesibe dinliyorum.
E, onun evine bana ne?
ayrıyetten bir evi vardı. Hani dedeme, dedem de e, anneannem dedemden hani yardım aldığı için, hani dedem felçliydi ya, yatalak hastaydı. Ondan işte bakım parası falan alıyordu. O yüzden hani ben e, ikametimi yanına aldırttırmadı. Farklı bir e, yere ikametimi aldırttırdı benim. Artı hani anneme de yanına almıyor çünkü e, devletten yardım alıyor. Ama anneannem hani annemle beraber kalıyorlar. Hani ben evlenmeden önce
Üç ayrı.
E, bak yalana bak
de öyleydi.
Peki nasıl kira veriyorlar?
yalana.
Hı.
He?
Dört eve nasıl kira veriyorlar Nesibeciğim?
Aha, gördün mü?
Ya şöyle hani e, yardımlar alıyor ya, hani dedemin de e, bakım parası falan alıyordu.
O söyledi, ben biliyorum.
Oradan veriyordu. E, zaten
Ondan bakın para...
Ama aldığı yardım kiraya gitmez mi?
annemin evi e, şey değildi, hani o kadar
O hesabı benim kafam...
Dur, bakım parasını al.
pahalı bir şey değildi. Hani dört yüz liraydı annemin evinin kirası.
Dur, dinle, dinle sen, sen bana. Bakım parasından alınca sana ne yapıyordum? Söyle bakayım. He? Söyle. Yalan konuşma bana.
Ne yapıyordun?
Ne yapıyordum? Çeyizini yapıyordum.
Nerede yalan konuşuyorum? Nerede yalan konuşuyordum?
Tabii yalan konuşuyorsun. Anneanne şunu al. Şeyine kadarını aldım ben.
Kendi yalanların ortaya çıkınca direkt beni suçlamaya bayılıyorsun değil mi?
Ne sözünü?
Çeyiz. Anneanne sen hep çeyiz yaptım, çeyiz yaptım diyorsun.
Her zaman böylesin anneanne. Artık
Nesibe.
Allah Allah.
hani yaşın geldi, bir düzel lütfen.
Allah, Allah'ından bul kızım.
Nesibe.
Allah'ından bul. Benden bulma, Allah'ından bul.
Buyurun Fulya Hanım.
Bulacağım, bak göreceksin, sen geleceksin buraya.
Nesibe anneannen hep diyor ya bu, dur anneanne, hep diyor ya anneannen e, ben hep çeyiz yaptım, çeyiz yaptım diye. Hani çeyizlik ne yapıldı sana?
Hı hı.
Neyin var mesela şu an? O paralarla gerçekten hani bir evin, ha neyin var?
Ya e,
Bir evin tüm ihtiyaçlarını mı al, almış oldu yani?
ya şöyle.
Ha?
Beyaz eşyalarını almış.
Çünkü öyleyse eğer bu paralar evet gider ama.
Ya sürekli anneannem havlu, tülbent, patik falan alıyordu.
Yok, yalan konuşuyor ya.
Hani bunları alıyordu çoğunlukla.
Hakikaten, vallahi billahi oğlan onu bastırıyor, bastırıyor.
Buzdolabını, sonra işte bulaşık makinesini
Yalanı
Bir dakika.
falan, e,
çıkacak değil mi?
Beyaz eşya falan almış mı?
öyle şeyleri hani
Dün buzdolabı taksit edildi.
Efendim?
çoğunlukla e, benim verdiğim parayla alıyordu zaten,
Evet.
Beyaz eşya diyor.
taksitle.
Nerede eşyalar nerede?
Eşyalar ben de vermedim.
Eyvah.
Polisten gelip alacaktı,
Anneannem de işte
Niye vermedin?
gelseydi de alaydı.
vermiyor bana.
Niye
Benim
Vermedi.
vermedin?
E, niye vereyim? Ben almışım onları.
e,
Ne yapacaksın şimdi o eşyaları?
Adam gibi adamla evlensin, o zaman döşeyim evini.
Ama artık evlendi.
Evlensin, ben istemiyorum.
Tayfun'la artık evlendiler. Resmi nikah yaptılar.
Evlensin, eşyayı vermiyorum. Ben daha daha yedi yaşından beri ben ona eşya yapıyorum.
dört Eylül'de de düğün var.
Yedi yaşından beri. Bak, bağlan, herkese sor. Yalan konuşmasın orada.
Şimdi o eşyalar ne olacak?
Yalan konuşmasın.
Satacağım.
Ha?
Benim bir yalan konuştuğum falan yok.
Satacağım.
Satacak mı Fatma?
Yok, satmayacağım, dursun.
Satacağım böyle.
Eninde sonunda gelecek.
Birincisi benim aldığım beyaz eşyaların çoğu zaten faturalı benim üstüme.
İyi kötü birisinden evlenecek, o zaman vereceğim.
Hı.
Biz Tayfun'la birbirimizi çok seviyoruz.
Evet.
Sen ne kadar bu sevgiye, aşka e, inat etsen de karşı çıksan da biz birbirimizi
Sen sen ne yapacaksın? Sen sen ne yapacaksın? Hani işi nerede? Hani
Şey, yalanı çıkıyor değil mi?
seviyoruz. Ayıramazsın bizi.
hani müdürüdü?
Boşuna uğraşma.
Hani müdürüdü? Hani müdürüdü? İki gün orada, üç gün orada, beş gün orada.
Öyle.
Bak.
Hani?
Nerede iki gün ol?
Yalan!
Pardon da dayım çok mu iyi birisi? Dayım çok mu iyi? Dayım daha kötü.
Da, da, dayını karıştırma şimdi. Ben seni konuşuyorum, dayını konuşmuyorum.
Niye? Niye oğlun ortaya karışınca tabii bizi suçlu buluyorsun değil mi?
Hayır!
Ama senin oğlun daha kötü.
Dayını konuşmuyorum. Ben, ben o adamı konuşuyorum.
Senin oğlun ikide bir alkol içip içip niye bana sat?
Siktir.
He, işine gelmeyince sus oluyor değil mi?
Tabii, tabii. Bu yaşa kadar ben baktım, o bakmadı. O bakmadı seni, ben baktım, ben, ben.
Am Anneanne.
He tamam bu yaşa, bu yaşıma kadar baktın, ona bir şey demiyorum ben. Ama benim vasim olmaya neden çalışıyorsun? Ben kendi kararlarımı kendim verebilirim.
Karışırım.
Benim hayatıma müdahale etme.
Bana bak, bana bak, bana, bana, beni dinle. Niye bakıyorsun? Buna yedirecek, buna ilaç alacak, içecek. Hani
Ya.
Yalanlar çıkıyor değil mi?
parası, parası hiç evlenmediydi?
Tayfun kullanmıyor.
Hey! Yürü!
Bu, ya bir şey soracağım Allah aşkına.
Terbiyesiz seni!
Hani kullanan bir insan sürekli hadi test yaptıralım diye so- e, söyler mi?
Senin alnının damarı çatlamış, çatlamış.
Hani kullanan bir insan bunu demez, korkar. Kullandığı belli olur.
Senin alnının damarı çatlamış.
Anneanne.
Ne? Doğru söylüyorum.
Beni anneanne.
Doğru söylüyorum.
Beni korkutma bak giderim.
Ne fırlatacağım? Fırlat.
Diyorum ben. <laughs> Anneanne beni korkutma.
Yalanlar çıkıyor değil mi?
Şimdi terlik geliyor.
Ha? Sen beni sevmiyorsun.
Yalanlar çıkıyor.
He?
Beni sevmiyorsun.
Severim ben.
Sevmiyorsun beni. Öpme sakın öpme ha.
Severim seni.
Korona var. <laughs> Öpme. Affet sen. Affet sen de bu konuyu kapatsak ya.
Hayır, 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 hayır. Affetmiyorum. Ö, bak, bak yürü.
Affet bak kaçarım. Ben gidiyorum.
Gidersen git. Bak.
Nasıl git programı kim sunacak?
<laughs> Tabutuma beni koysunlar.
Programı kim?
Benim de tabutuma koysunlar.
Durumumuz yok bugün.
Büyük konuşma.
Ben onu istemiyorum.
Büyük konuşma. Anneanne gelir misin?
Yok, istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.